Hı. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu bugün üçüncü videom olacak ama ben bunu yarın atacağım. Yani ee, bir dakika. Allah Allah. Şöyle, ha tamam. Kaç Eylül? beş Eylül değil mi? altı Eylül'de gelecek bu size. Evet. Denize bakar karakter. Bu açılar güzel. Çok iyi baltayla kazma geldi. Daha hızlı odun kazabiliriz. Ben bundan varmış. Üç tane bundan var. Bak bak. iki tane bundan var. Bak bak. Dört tane bundan olacak. Bak bak. İki tane bundan olacak. Bak bak. Bir tane bundan var. İki tane ekmek olacak. Mantarı da zattırı zıttırı da. Ben bunu rahat bırakır mıyım? Lan beni kırar. Direkt altın kıracağım. Şimdi dört beş tane toprağımız olur değil mi? Hı. Lan. He doğru. İşte beş on dakikalık bir video olacak. on on beş yirmi dakika. Yani göz, gözükebilir. Nerede? Bak. Bakın yanda kız Alex. Arkadaşlar ağaçtan bir ev yaptım. Yeni mini bunlardan bile bile lazım. Ve bu çok güzel olmaz mı? Kırım belki üstü. Bu ağaçları bitirmek çok zor oldu. Bunların nerede şey olacağı belli hiç olmuyor. Lan şşt, oğlum yine orada mı var? Gelsene lan. Korka bebek he? Ne lan ben de sen girdim oda. Vay vay vay. Kıptız. Lan sen ölmedin mi lan? Oğlum ölümsüz ol, ölümsüz lan. Hadi. O da çıktı mı?
Onu bir de çektim şu an kendime. Hop pıt, hop bir tane daha, hop bir tane daha. Uf, dördüncü iki yemedik. Bakın o beni nasıl kandırdı görüyorum. Anam, iki kişi geliyorlar lan. Gel lan, ikinizi de alırım lan ben. Kurga bebek gel lan. Gelsene lan adamı sen. Lan sen. Mevlana. Mevlana oldular. Birisini. Şöyle ben bir tık yukarı çıkacağım. Ama sizinle böyle böyle çatışacağım. Çocuk. Lan kendine iyi bak. Çüş. Bunlar ne yaptı lan bana? Ekstra bir tane canım geldi benim. Bir tane. İşte artık suyun altında vurabiliyoruz. Çok önemli, çok iyi. Ben bir tanesini vursaydım lan böyle. Ne oldu? Bakın artık suyun altında da vurabiliyoruz. Abicim. Çıkamıyorum. Öldüm. Koyayım ya saç. Böyle saçmalığına bak ya. Deve boğuldu. Tabii ki de boğulma. Şimdi ne kadar odunumuz var? Çok iyi. on iki tane çok iyi. Ateş bilgisayar oynamadığımdan toplayıp alamıyorum. Komple. Arkadaşlar tahta kazmayla en fazla kaç tane odun kırabilirsiniz? Tahta kazmayla en fazla ne kadar taş kırabilirsiniz? Ben cevabını biliyorum. Yorumları beklerim. Az önce şurada bir tane koyun vardı. Hemen için nereye gitti lan? Allah Allah. Hiç karışmam gerek. Bana domuz değil bana. Lan baksana. Baksana baltada can yok zoom. Zoomlayamıyorum. Zoom'um. Baltada can yok. Dayanıyor hala. Kırıldı. Heh. Bence şunu komple bitirsem ben. Efsane olacak. Ha. Efsane odun çıkacak arkadaşlar. Havuçla. Nimet.
Şu bay yirmi otuz kırk tane toplayacağım. Şu hemen bir şey bakacağım. Tamam. Hala reklamdaymış. Arkadaşlar şu krokeni neden açtım? Onu öncesinde zamanla. Kazma kırana kadar kazacağım. Tahmince altmış iki altmış bir tane toplayacağım. Kazma o kadar da önce yapmış gibi yani. Arkadaşlar orada değil, şu an çok merak ediyorum. kırk beş tane bakın. Bunca gerçekten kırk beş tane kazma. Çok azmış gibi geliyor değil mi? kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli sekiz. Yani çok az kalmıştı. Yok, elli yedide kalmışız. elli yedide kalmışız. Bayağı bir taş topladık ama ya. Kaktüs. Kaktüs koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. Alın bakın. Fantezi oğlu fantezi oğlu. sekiz tane daha. Böyle. Dörde dörtlük kaldı. Bir tane bundan yap. Böyle bunu al. Şunun hepsini al. Tamam. Güzel. Baksana kum da var. Evimizin Evimiz diyorum. Şöyle birazcık aşağı alayım. Şimdi bakın bir tane sitemiz var. Bunlardan bayağı bir az odunum var. Bulamayabilirim diye saklıyorum şu an. Ben bunları ben ne kullanıyorum? Bunlar inek geçti. Şöyle dokuz tane yapalım. Taşlı ormanına. Hop. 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 Tam yetti stick. Tam yetti. Bakın. Bu para eser gerekirse. Envanterdeki ki aynı değil mi? Bunlar sekiz tane mi kaldı böyle? Tamam. Bunun ihtiyacım olmayacak. Buna. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Elimde şey vardı. Ne falan yapmam mı? Lan! Bu ne? Bu zombi değil, hayvan. Bu da vuruş mu olur lan? Ömür kardeşim. Bunu şuraya alabilir miyim? He? O sekiz tane canı kaldı. Suyu da göremiyorum. Suyu kesin boğulmuşlar var. Su daha iyidir. Buraya hafif hafif şuraya doğru kaçacağım. Ananı. Yanında yunuslar yüzüyor. Bu nasıl bir şey? Benim bildiğim gerçi yunuslar yani genellikle kıyı taraflarında olmaz yani benim. Hadi orada kırıp öğrendim. Kuş var. Kuş seni bulup evcilleştireceğim. Ama ondan önce benim yukarı çıkmam gerek. O da önce gördüm görmedim sen de etmeyin. Bir tane önümüz var. Ne yapabiliriz bir tane önünde?
Ona lav bulduk. İyi, Allah bizim çok işimize yarayacak. Buraya ben hemen şöyle bir ev yapayım. Hop. Arkadaşlar fırın yaptıktan sonra yiyeceklerimizi attıktan sonra ee, videoyu bitireceğim. İki tane fırın bence yeter. otuz tane kaldı geriye. Ben neden öyle? Şöyle hemen sekiz tane at şunun içine. Somon balığı pişsin burada da. Burada da ne pişsin? Dur. Önceden şöyle bir özellik vardı. Katmış. Katmıştır normal. Pişsin bunlar. Benim bir altmış dörtlük kodum vardı değil mi? Şunu şöyle güvenceli olsun. Oyun kasıyor hafif. İkisi de bitti sanırım. Önceden ben bunu tabletle oynuyordum. Tamam. Tamam. Şöyle bir şekilde bırakmıştı. Burası da gelişim seviye. Yani parkur yaparak görüyoruz. Parkurcu. Ben bir uzalsın geldi aklıma. Yani genellikle parkur şeyini izli izli ben. Tev tablette bayağı bir parkur yapmasını öğrendim. Yanaştıklalım. Kan o bitti. Arkadaşlar şimdilik zorluk olmasın diye benim başım belaya gelmesin diye en zorlu yapmadım. Hı? Oldu görenler. Arkadaşlar. Bakı, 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 bakı görenler artı bir yazsın. Oradaki benim gördüğüm konu bir şey vardı. Tabii ki de böyle olmayacak. Şu adamı kırayım. Bu yerine yetişmiş olur. Görüşürüz arkadaşlar.